Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Bana destek vermek için like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler. Let's go.
A few moments later.
Bot geliyor. Neden alamıyorum ben bir şeyleri ya? Bas şunu. Aa. Kanka.
A few moments later.
Motor. Rezon sakin ol lütfen kankam. Kanka. Ne yapıyorsun? Oo güzel. Kanka ne yapıyorsun? Kanka önünde değilim. Seyfe doğru ilerliyoruz arkadaşlar. 10 kilimiz var. Geride 12 kişi var. 11 kişi kaldı sanırım. Biri daha öldü. Ben pek sanmıyorum. Ya niye ikili ikili denk geliyor bu ekipler?
A few moments later.
Son 4 kişi kaldı. 18 kile ulaşabiliriz. Umarım bir squad'tır ve güzel bir oyun sonlanır. Ve ben de sizlere iletirim bu videoyu. Buralar temiz görünüyor.
Squad'ın şöyle beni bir taraması yok mu? Safe oynayacağım arkadaşlar. Tamam. Şu evi alacağım. Aa, buggy. Bak kıpırdamıyor muyum şu? Çok kötü başladık. Kötüden kastım. Hani hiç killsiz başladık. İndiğimiz yerde kill alamadık. Ya bu yüzden bayağı sıkıntı yaşadık. Ha, drop. Kanka nereden atıyorsun? Acep. Bir görsem, bir görsem. Lan. Sen düşersen sana gelemeyecekler biliyorsun değil mi? Hop hop hop, sakin sakin sakin. Nasıl? Yapma, öldürme öldürme. Onu öldürme.
Aa, aa, aa. Üzerime. Aa. Kanka AVM'yi gördün mü solda? Bilmiyorum ama. Senin için bir tık sorun olabilir bu. Alana girmem lazım zaten. Şunları da kullanayım bari. Ne işe yarıyorsa. Herhalde cover yapıyor önüme. Nasıl yani? Kankam yanarak ölmek ister misin? Aa, olmadı. Bir tık ileri. Neden olmuyor? Sanırım öldün dostum. Evet arkadaşlar, herkese teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. 2400 hasar. 17 leş.